Ben Elif İlayda Bayam, Abdülkadir Konukoğlu Fen Lisesi 12. sınıf öğrencisiyim. Bugün Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu YKS hazırlık kapsamında TYT sınavına gireceğiz. Büyükşehir Belediyesi'ne ve Fatma Şahin'e desteklerinden dolayı teşekkür ederiz.
Merhaba, adım Ali İsmet Yıldız, Abdülkadir Konukoğlu Fen Lisesi öğrencisiyim, 11. sınıfım. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği denemelere katılıyorum. Netlerimi arttırmamda çok yardımcı oldu. Netlerim 65-70 civarıydı, şimdi 90 kadar net yapabiliyorum. Fatma Şahin'e bu konuda çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben Namiye Can, Abdülkadir Konukoğlu Fen Lisesi'nde 12. sınıf öğrencisiyim. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu TYT ve AYT sınavlarına katılmak için geldim. İlk denemeye girdiğimde 60-70 net bandında bir net yapıyordum. Şu an 100 net bandına çıktım ve bunun Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı denemelerin büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Fatma Şahin Eğitim Şehri Gaziantep projesinde öğrencilere çok fazla destek veriyor. Eğitim konusunda bizlere çok yardımcı oluyor. Kendimizi geliştirmemizi sağlıyor. O yüzden Fatma Şahin'e çok büyük teşekkürlerimi sunarım.
İsmim Manas Alp Kurt, Abdülkadir Konukoğlu Fen Lisesi'nde okuyorum. Bugün okula Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı deneme sınavına olmaya geldim. İlk girdiğim deneme sınavlarında 40-50 net yapıyordum. Şu an 70-80 arası. Ciddi faydası oluyor. Üstüne koydum, arttırdım. Diğer deneme yayınlarına ve diğer soru bankalarına göre yaptığım yanlışları ve eksik olduğum konuları daha iyi görmemi sağlıyor.
Ben Resul Battal, Abdülkadir Konukoğlu Fen Lisesi'nde kalıyorum. Bugün buraya Gaziantep Büyükşehir Belediye'mizin dağıttığı deneme için geldim. Bize yaptığı destek için çok teşekkür ediyorum. Kendimizi denemiş oluyoruz dağıttığı denemeden dolayı. Yanlışlarımızı görüyoruz. 12. sınıfım. Düzenli olarak TYT AYT denemesine giriyorum. Belediyemizin dağıttığı denemelerle kendimi daha çok destekliyorum. Yanlışımızı görüyoruz. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Eğitim Şehri Gaziantep! Kolay gelsin.